Provaya girdik 5 saat liseli çocuklar gibi. Böyle bir bakıyorum davulu Simon Kirke çalıyor. Ben böyle gözlerimi ovuşturuyorum. <laughs> Yani onun gibi konuşarak anlatayım. Çok kıyak adamdı. Facebook'tan ben ona bir mesaj atmıştım bundan 10 yıl önce. Dedem bir tane org vardı evde oyuncak, onunla oynardı. Tabii kimsenin böyle bir manyağın çıkıp da ben müzik yapacağım diye bir beklentisi yoktu.
D&R'la Plak Sohbetlerinde bugün konuğumuz Ankara'dan büyük umutlarla transfer ettiğimiz İstanbul'a Batu Akdeniz. <laughs> Batu hoş geldin.
Hoş bulduk abi, çok teşekkür ederim.
Nasıl, İstanbul'da olmak güzel mi? Ankara'yı özlüyor musun?
Abi güzel, hala Ankaralı hissediyorum kendimi çoğu noktada ama güzel tabii.
<laughs>
Yapabilecek birçok şey var Ankara'dan sonra. O anlamda güzel. Alıştım diyebilirim.
Ya bu Ankara'nın havasından mı, suyundan mı böyle bizim bilhassa rock müziğimize o kadar çok kan, can verdi ki özellikle bir dönem o kadar iyi topluluklar ve isimler çıktı ki sen de o jenerasyondansın.
Çok teşekkür ederim.
Ankara'nın sırrı nedir? Siz o dönem yani nasıl bir iklimde yetiştiniz? Nasıl bu kadar iyi yetiştiniz?
Abi teşekkür ederim öncelikle. Yapacak çok fazla bir şey yok Ankara'da. Herhalde o yüzden hepimiz kafayı kırıp müziğe çok yoğunlaşıyor olabiliriz. İstanbul'da çünkü kalkması dert, gitmesi dert, mesafeler çok uzun. Ankara'da zaman bir şekilde size kalabiliyor. O da tabii ki mutlaka sanata yansıyor diye düşünüyorum. Bir de çok değerli, çok daha önceki jenerasyondan müzisyen abilerimiz var. Ben de onları izleyerek ve ne mutlu ki ondan sonrasında da onlarla çalarak büyüyen bir jenerasyondanım. O yüzden buraya transfer olurken birazcık hazırdım buraya gelmeye. Şanslıyız Ankaralı olduğumuz için. Ben her zaman şans olarak görürüm.
Ben seni ilk hatta imzalayıp bana göndermiştiniz.
<laughs>
Bu plakla, Heavy Sky'la tanıdım. Okuyuşun, tarzın ve ses tonun çok dikkatimi çekti. Bir ailede müzisyen var mı? Nasıl yetiştin?
Çok teşekkür ederim.
Nasıl başladın?
Abi ailede müzisyen yok. Rock müzikle ilgilenen biri de yok benim ailemde. Ben tamamen kendi kendime keşfettim. Dedem bir tane org vardı evde oyuncak, onunla oynardı. Teyzem de korolarda şarkı söylerdi ama bunları hep hobi olarak yapıyorlardı. Tabii kimsenin böyle bir manyağın çıkıp da ben müzik yapacağım diye bir beklentisi yoktu. Ben onu birazcık bozdum bizim ailede. Zehirlendim abi ben. Bir 2000 senesinde böyle 7 yaşındayken Bon Jovi'nin It's My Life'ını gördüm klipte, televizyonda.
<laughs>
Ondan sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı benim için. Oradan devam ettim hep. O şekilde gelişti.
Fakat sağlam zehirlenmişsin ve kanın hala temizlenmemiş ki.
<laughs>
Şimdi kılığına, kıyafetine, dövmelerine, bilhassa bol paça, pantolonla, çizmelerine baktığım zaman yani tam bir rock müziğin ruhunu taşıyan stil insanı.
Abi teşekkür ederim. Abi çok sağ ol.
Ve senin jenerasyonunda da bu kadar stil rock müzisyeni çok az var.
Mutlu oldum.
Yani belli ki ilham kaynakların da sağlam.
Abi evet, birazcık da ben işte nasıl diyeyim retro kafa bir adamım. Yani seviyorum eskiyi düşünmeyi, eskiyle ilgili Bir şeyler izlemeyi, bir şeyler dinlemeyi. Hala kendi dünyamda 1970'lerde yaşayan bir adamım ben. Hiç yaşamamama rağmen o dönemde. Onu yaşatmayı seviyorum, o kültürü.
Romantikler öyledir zaten. Başka bir coğrafyada, başka bir zaman diliminde yaşarlar ve yaşatırlar.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki, o zaman Ankara'dan başlayalım. Heavy Sky'ın bir albümü var, plak olarak basıldı.
Doğru.
Sen İngilizce yazıp söylüyordun. O dönemi biraz anlatırsan sevinirim ve oradan Türkçe'ye nasıl geçtin?
Ya Heavy Sky'ı biz 2012-13 yılı gibi kurmuştuk. İki farklı jenerasyondan iki kişi 20'lerinde, iki kişi 40'larında ve 50'lerinde bu şekilde ilginç bir şeyimiz vardı, ekibimiz vardı. Ve çok şey öğrendik hep beraber. Ben şarkıları yazıyordum. Grupla birlikte stüdyoda aranje ediyorduk şarkıları. Sonra biz dedik ki bunu bir albüme dönüştürelim. Sonra bu albüme dönüştürelim fikri şeye dönüştü. Hadi bunu plakta basalıma dönüştü. O zaman da Universal'da çalışan Oğuz Han vardı. Oğuz abi.
Tanırım.
Tabii ki tanırsın.
Evet.
Ona da çok selam söyleyelim buradan. Belki izler bizi.
Evet.
O çok inanılmaz yardımcı olmuştu o hayalimizi gerçekleştirmemiz için. Zaten albümün adı da Dreamer'dı. Yani tam bir hayal albümüydü. Çok ticari bir başarı beklentisi olmadan gençlik ateşiyle benim böyle yazdığım ve gerçekleştirmek istediğim bir projeydi. Çok güzel konserler yaptık. Çok güzel şeyler yaşadık ve bir yerde noktalandı. Ama çok müthiş bir tecrübeydi bizim için. Şimdi de elinde tuttuğun plağı ne güzel, bu programda hala konuşabiliyoruz. Aradan 9 sene geçti, inanamıyorum yani.
Peki kırılma noktası neydi? Yani İngilizce şarkıdan Türkçe'ye geçişte?
Yani şöyle bir durum oldu o zamanlar. Çok daha fazla anlaşılabileceğimi düşündüm Türkçe yazarsam eğer. Çünkü sonuçta bu topraklarda yaşıyoruz ve müzik yapıyoruz. Buna hiç kendimi hazır hissetmiyordum ve hep şey diyordum. Ben yazamayacağım Türkçe. Ben yapamam yani, beceremiyorum diyordum hani. Çünkü çok değerli söz yazarları var Türkiye'de ve çok farklı fonetikte iki dilden bahsediyoruz abi. Hani onların rock müzikle dansı çok farklı, İngilizcenin dansıyla Türkçenin dansı. İşte Y'ler, O'lar Türkçe'de olmuyor. Onu yaptığın zaman bir eğreti duruyor. Ben biraz kısıtlamıştım kendimi. Çünkü çok gençtim. O duygusal olgunluğa da belki sahip değildim. Sonra yavaş yavaş denemeye başladım. Bu denemelerimin ardından lan oluyor galiba falan böyle bir yazdım, iki yazdım, üç sildim, beş yazdım. Böyle böyle giderken hadi o zaman bir EP yapayım ben Türkçe. Batu Akdeniz diye bir şey yapayım, nasıl oluyor diye bir düşünceye kapıldım ve ondan sonra da işler çok beklentimin çok üstünde çok iyi gitti. Hala da devam ediyor bir şekilde.
90'lı yıllarda ben stüdyoda İmge dergisinin editörüyken bizim rock camiamızda bu tartışma çok hararetliydi.
Hı. Evet.
Ve enteresan bir biçimde Türkçe rock olmaz diyenler ağırlıktaydı.
Evet.
Fakat sonra 90'ların ortaları ve sonrasında öyle gruplar, öyle şarkı sözü yazarları çıktı ki Türkçe rock olabileceğini pekala ispat ettiler ve ondan sonra Çark etti zaten İngilizce yazanlar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla senin jenerasyonunda sen ispatlamış oldun. Yani pekala İngilizceden Türkçe'ye de geçilebiliyormuş.
Abi tabii ya, geçilebiliyor gerçekten. Ben de kafamda o duvarı yıkmış oldum. Çok mutluyum onunla ilgili. Yoksa belki başka bir evrende ben bunu hiç yapmadım, hiç denemedim ve işte şu anki yaşıma geldim. Bunu istemezdim açıkçası. Kesinlikle istemezdim bunu denemeden yaşamayı.
Bir İstanbullu olarak Ankara'daki o rock damarını hep merak ettim. Şimdi her gittiğimde de böyle oranın önde gelen rockerleriyle falan hasbihal etmişimdir. Sana da sorayım. Nasıl o erken dönemde Ankara'da çaldığın yerler, mesela Siyah Beyaz uzun süre orada çaldın.
Hı hı. Evet.
Bir cover dönemin var mıydı? Nasıl pişti şarkılar?
Tabii. Tabii. Ben zaten 2010'da ilk sahneye çıkmaya başladığım zaman zaten bizim bir cover grubumuz vardı. Ardından Heavy Sky bitti. Heavy Sky'ın bitmesinin ardından ben Türkçe şeyler yazmaya başlarken Siyah Beyaz'da çalmaya başladım. Orada Exit diye en az 20 yıldır orada çalan çok değerli bir grupla çalmaya başladım. Gürbüz Barlas'ın grubuydu rahmetlinin. Gürbüz abi vefat ettikten sonra ben girdim gruba. Ve o şekilde biz 4 sene her cumartesi gece 12.30'da başlardık. Gece 3.30'a kadar. Ve tamamen cover repertuarı. Orada zaten hani sahnede nasıl durulur, kendini duymadan nasıl söylenir, sesi patlata patlata, sesimi kısa kısa tam yolda öğrendim abi. Direkt o hikaye oldu. Çok kıymetli zamanlardı yani. Davulcumuz mesela Nusret abi şu an 78 yaşında. AC/DC'yi ünlü olmadan önce Londra'da izlemiş bir insan ve bence Türkiye'de hani shuffle'ı en iyi çalan davulculardan bir tanesidir. Çok az insan tanır onu çünkü o öyle kendini asla reklam yapmayı seven bir insan değildir ama çok değerli bir abim ve davulcudur mesela. Çok, çok şey öğrendim hepsinden. Kesinlikle çok şey öğrendim.
Aslında bir şey daha öğrenmişsin ki çok belli oluyor. Yani bir cover grubu olmak, çoğunlukla cover grupları piyasa yaparlar. Piyasa yerlerde çalarlar ama cover yaparken aslında sen nasıl beste yapabilirsin? Bunun da bir şablonu var ve o cover dönemi bazıları için, ders alanlar için okul görevi görüyor. Belli ki senin için de o coverlar okul olmuş.
Onu asla evde çalarak öğrenemezsin. Yani sahnede o cover'ı yapmak 3 sene, 4 sene, 5 sene insana çok şey öğretiyor. Ve bir yandan da şeyin terazisi çok güzel. Hem bir şey öğreniyorsun hem de diyorsun ki eğer beste yapmak istiyorsan ben artık beste yapmalıyım. Çünkü burada öğreneceğimi öğrendim. Artık buradan sonraki aşamaya geçmeliyim. Kendi şarkılarımı bu şekilde söyleyip çalabilmeliyim kafasına giriyorsun. Müthiş bir okuldu benim için ya. Acayip dönemlerdi yani.
O repertuarda seni beste yapmaya teşvik eden hangi parçalar vardı? En çok ilham veren?
Abi hepsi, çünkü biz o repertuarda Rolling Stones, AC/DC, Led Zeppelin, yani full İngilizce, full klasik rock Çaldığımız en modern şey Red Hot Chili Peppers'tı. O da Californication falandı yani. 25 senelik şarkı. Hani onun dışında aklına gelebilecek bütün 70'lerin, 60'ların, 80'lerin standartları. 80'ler çok çalmazdık bu arada. 60'lar, 70'ler de daha çok. Süperdi yani.
Çok ilginç. Senin jenerasyonun o dönem oralarda daha çok indie, alternatif ve Brit pop'a yönelirken mesela senin daha erken bir döneme yönel, muhtemelen senden daha büyük olan müzisyenlerle çalmış olmanın etkisi var.
Süper tespit. Kesinlikle aynı şekilde düşünüyorum.
İstanbul'a ne amaçla ne zaman geldin?
<laughs> Ne amaçla? Abi İstanbul'a artık bir yerden sonra Ankara'dan bazı şeyleri yürütememeye başladım. Çünkü yavaş yavaş bir isim sahibi olmaya başladım ve mesela bir çekim oluyor. Çağırıyorlar. İşte çekimler de Şişli'de, tamam. İşte çekimde olacak başka bir adam Mecidiyeköy'den geliyor. Öbürü en kötü Kadıköy'den geliyor. Ben Ankara'dan gidiyordum. Ve artık bu ciddi bir külfet olmaya başlamıştı benim için. Ben de kafayı kırdım. Hani sürünmekse sürünmek, ne gerekiyorsa yapacağım. Ben İstanbul'a kendimi atacağım şeklinde bir karar aldım o şekilde. Öyle oldu.
Epey de oldu sen aslında İstanbul'a yerleşeli, değil mi?
Tabii aslında ben 6 yıl önce taşındım ama pandemi döneminde Ankara'ya geri döndüm ailemin yanına. Sonra tekrar taşındım buraya. 2022'den beri full time buradayım.
Bir Cihangirli olarak kendini artık İstanbul'da hissediyor musun?
Ya ben Cihangirli değilim. Ben Kozyatağı'nda aslında yaşıyorum. Ama İstanbullu hissediyor muyum? Yok, pek hissetmiyorum abi. Hani Ankaralı bir adamın İstanbul'da yaşayışını ben simgeliyorum bence kendim için. Pek öyle hissetmiyorum yani.
Peki Ankara ile İstanbul'u özellikle müzikal ortam olarak mukayese edebilecek kadar tecrüben oldu mu?
Bence oldu, evet tabii.
Ne tür farklar var?
Ankara'da bence bir tık daha insanların birbirine ayıracak zamanı var. Yine müzisyenlerin de aynı şekilde.
Zaman daha yavaş, sakin akıyor değil mi?
Daha yavaş. Evet.
Evet.
Daha bence olması gerektiği gibi.
Tabii.
O yüzden orada insanlar daha iyi pişiyorlar. Daha sağlam ilişkiler kuruyorlar bence. Ankara'daki dostluk daha farklıdır yani. Bunu herkes söylüyor. İstanbullu arkadaşlarım da söylüyor bu arada. Müzisyen dostluğundan bahsediyorum. İstanbul'da hep bir akış olduğu için o akışta kalmak isterken ilişkiler çok fazla bozuluyor. İşte ne bileyim başka sıkıntılar çıkıyor. Ankara bir tık daha böyle oh eve döndüm şu an. Oh gideyim bir Süleyman abi izleyeyim işte falan. Hani öyle bir yer benim için.
Süleyman Bağcıoğlu.
Evet, Süleyman Bağcıoğlu.
Şahane gitarcıdır.
Abi müthiş adamdır.
<laughs> Senin Batu böyle enteresan yükseliş anların var. Böyle seni böyle çok enteresan yerlerde ki bana göre yani müzikal kariyerinde çok erken ama erken olmasına rağmen birilerinin on yıllarca ulaşamadığı bir takım yerlerde görmeye başladık.
Sağ ol abi.
Oralara geleceğim ama öncesi Asımcan Gündüz'le bir belgesel işiniz var.
Evet.
İzlenimlerin neydi Asımcan Gündüz hakkında?
Yani onun gibi konuşarak anlatayım. Çok kıyak adamdı. Çok destekleyici bir insandı benim için. Gerçekten hani Facebook'tan ben ona bir mesaj atmıştım bundan 10 yıl önce. İşte bak abi bizim böyle bir grubumuz var falan filan. Abi ben o zaman bir sürü insana, bir sürü gitariste atıyorum. İstanbullu işte ya isim vermeyeyim bir sürü müzisyene. Kimse kimseye cevap vermek zorunda değil ya da beğenmek zorunda değil. Asla öyle bir şey demiyorum da. Asım abiden öyle bir cevap geldi ki satırlarca ve hep şey diyordu yani ne kadar iyisiniz. İşte kesinlikle çok başarılı olacaksın. Her zaman arkamdayım. Telefonunu verdi. Acayip heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Sonrasında dedi ki Batu dedi gel dedi biz seninle bir konser yapalım birlikte. Ve iki farklı jenerasyondan rock müziğin neferleri olarak çıkalım dedi. Çıktık konsere işte ben o zaman çocuğum yani 22-23 yaşındayım. Şey dedi sahneden işte Batu bir gün Wembley'de çalacak, ben o sefer alt grubu olacağım. Yani o çok abartmıştı belki ama şey anlamında gerçekten çok destekleyici rolünü hiç unutamam. Ve çok üzücü bir şekilde biz konseri yaptık. 2 ay sonra vefat etti Asım abi. Çok acayip oldu benim için o. Gerçekten şok olmuştum yani çok üzülmüştüm.
Evet, çok çok erken, çok erken.
Evet, nur içinde yatsın.
Evet, evet.
Gerçekten çok çok değer veriyordu. Çok kıymetli bir insandı.
Evet. Seni çok iyi anlamış ama şimdi oğlu Evrencan mesela kendi çizdiği yolda çok başarılı bence. Ama Asımcan'ın kendine has başka bir ruhu vardı. O ruh mesela sende Evrencan'dan daha fazla var.
Ona ben bir şey diyemem. O senin takdirin tamamen.
Çünkü yani senin yolun yani daha yakın Asımcan'a.
Daha rock müzik belki onunla ilişkilidir.
Müzikal, evet, evet, evet. Ki Evrencan başka bir konuda, başka bir kulvarda çok başarılı.
Hı hı. Tabii çok yetenekli.
Onun dışında Simon Kirke'le çalıştın.
Hı hı.
O nasıl gerçekleşti?
Abi o şu şekilde gerçekleşti. Ben 2013'te Ankara'da bir festivalde çalarken biz o zaman Simon Kirke Free ve Bad Company'nin davulcusu. Bilmeyenler için onu söyleyelim. Bir Free şarkısını coverlamıştık ve onu YouTube'a atmıştık. YouTube'a attıktan sonra tamamen bir tesadüf üzeri Free'nin fan kulübünün başkanı benim şu an çok yakın ailem gibi oldu artık. Lucy Piller beni internetten keşfetti. O da Amerika'da yaşıyor ve onların çok yakın arkadaşı, çocukluk arkadaşı Free'nin zaten. Ardından biz yıllar boyu çok güzel bir ilişki kurduk onunla birlikte. O benim böyle hani bir annem gibi oldu. Amerikalı bir annem gibi oldu yani. O şekilde gelişti abi. Sonra bir gün bana şey yazdı. Birbirimizi bu arada ziyaret etmeye başladık. Ailelerce görüşmeye başladık falan filan. Bana şey yazdı bir gün. Simon'la kayıt yapmak ister misin diye. Pandemi dönemiydi. Ben dedim ki tabii ki isterim yani. Bu nasıl bir soru? Hani nasıl yani? Nasıl kayıt yapacağım falan. O da dedi ki hani ben Simon'a seni dinlettim. Hani o da çok beğendi. Böyle bir şey yapmayı düşünürsen sizin aranızı yapayım ben şeklinde. Abi ben de yani çocukluğum boyunca hep Free Bad Company dinleyerek büyüdüm. Odamda posteri var. Yıllarca sahnede çaldım. Yani tribute grubu kuracak kadar bilirim yani. Sonra biz Simon'la konuşmaya başladık. Mailleşmeye başladık. Ve Simon çok sevdi beni. Ve böyle röportajlarında bahsetmeye başladı bu sefer. Ya ben Türk bir singer'la çalışmaya başladım. Eminim Çok iyi yerlere gelecek diye. Düşünsene yani yıllarca o grubun fanı olarak müzik yapıyorsun. Bu sefer o grubun davulcusu seninle ilgili böyle bir şey söylüyor. Ve sen hani Türkiye'de, Ankara'da Seyran Bağları'nda büyümüş bir çocuksun. Çok acayip bir şey. Gerçekten o çocuğun görmesini isterim yani bu olanları. <laughs> Zaman makinesiyle dönüp. Sonra benim iki tane İngilizce bestem için o davul çaldı. Sonrasında da ben geçen Eylül'de Amerika'ya gittim. Geçen Eylül'de Amerika'ya gittiğimde biz 3 gün boyunca Simon'laydık zaten. İşte provaya girdik 5 saat liseli çocuklar gibi. Böyle bir bakıyorum davulu Simon Kirke çalıyor. Ben böyle gözlerimi ovuşturuyorum. <laughs> Yanında gitaristim var benim, Che. O vardı. Bas gitarda da Andy Hess diye acayip bir bas gitarist vardı. Amerika'nın çok büyük session basçılarından biriydi. 5 saat prova yaptık abi. Bayağı liseli 4 çocuk gibi repertuar yaptık. Çaldık. 3 gün sağ olsun bizi acayip güzel ağırladı New York'ta. İnanılmaz tatlı bir adam. İnanılmaz klas. Acayip alçak gönüllü. Sanki hani bütün o başarıları hiç elde etmemiş, dünyaca ünlü bir davulcu olmamış gibi. İnsandı yani. Hala da görüşüyoruz hep. Şimdi tekrar umarım bir şeyler yapacağız.
Bir de Starsailor'ın sahnesine davet edildin sen.
Hı hı.
Bu Simon Kirke'le yaptığın çalışmaların öncesi sonrası mı? Onun bir rolü var mıydı bunda?
Aslında yoktu. Biz Starsailor'ın solisti James Walsh'la yıllardır takipleşiyorduk Instagram'dan. James benim en sevdiğim vokalistlerden biri ve ondan çok şey öğrenmişimdir. Onun şarkılarını da çok çaldım sahnede. Poor Misguided Fool'u falan çok çalardık biz siyah beyazdayken. Ve ben onunla arada yazışıyordum. Radyo ODTÜ'de ben program yaparken de bir programda Starsailor albümü konuşmuştuk. O zaman da James'e atmıştım. Aa çok teşekkürler, çok sevgiler Türkiye'ye falan. Onlar da çok seviyor Türkiye'yi zaten. Sonra onların Zorlu konseri öncesinde de ben bir Instagram'dan yazdım ona. Ya dedim James tanışabilir miyiz? Hani ben tamamen tanışmak isteğiyle yazdım. O da zaten beni biliyordu. Hep like'lıyordu işte arada böyle bir şey yapıyordu. O çok iyi falan diye hani mesaj atıyordu. Dedi ki Good Souls çalacağız. O da o ilk albümün en sevdiğim şarkılarından biridir. Gelmek ister misin sahnede dedim. Tabii ki gelmek isterim yani. Starsailor'ı da inanılmaz severim. İlk iki albümü özellikle bende etkisi çoktur yani. Abi tam o işte Simon'la takıldığımızın 3-4 haftası sonrasına da o denk geldi. İşte sağ olsunlar çağırdılar. Sahneye işte şimdi çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı çağırıyoruz. İşte siz de tanıyorsunuz Batu Akdeniz falan. Acayipti yani o 4 dakika da böyle müthiş geçti yani. Benim hayatımın highlightlarından biriydi. Çok çok tatlı insanlardı. Onlar da müthiş tatlı insanlardı yani.
Batu, aslında Ankara'da radyo programı da yaptın.
Hı hı.
Yani senin bu kadar tutkulu bir müzisyen olmanda çok iyi müzik dinliyor olmanın da rolü var.
Çok seviyorum abi ya.
Neler dinliyorsun peki? Yani bir plak koleksiyonun var mı? Hangi formatta dinliyorsun? Çünkü sen CD kuşağının mensubusun. Hatta dijital mainstream kuşağının mensubusun. Ama böyle yaptığın müzik ve dinlediğin şeyler itibariyle plak jenerasyonuna denk düşüyorsun.
İnşallah çok isterim plak koleksiyonum olsun. Evde bir tane küçük pick-up'ımız var. 7-8 tane de sevdiğimiz plak var ama koleksiyon çok başka bir şey. Ne dinliyorum? Yani her şeyi dinlemeye çalışıyorum.
Şu sıra şeye taktım. Bu ölmeden önce dinlemeniz gereken 1001 albüm diye bir kitap var. Böyle bu kadar sen kesin biliyorsundur kalınlıkta.
Onun son okuma editörü bendim.
İşte bak kime ne anlatıyorum ben tabii yani.
<laughs> Estağfurullah.
Doğru. Şimdi oradan böyle bir tane random bir şey atıyorum bir sayfa. Tamam bunu dinleyeceğim diyorum. Yeni bir şeyler keşfedebilmek için. Ama ne dinliyorum? Genelde ben yani 70'ler, 80'ler, 90'lar, 2000'ler, pop, rock, R&B, birazcık caz. Hepsinde her masada olmaya çalışıyorum olabildiğince. Klasik rock'a karşı çok ayrı bir sevgim var. Yeni gruplardan Rival Sons'ı çok beğeniyorum. Onlar çok son yıllarda çıkan Amerika'dan en iyi gruplardan bir tanesi bence. Yine Highly Suspect diye bir grup var. Amerikalı, çok iyiler. Onlar da iki kez Grammy adaylıkları var. Onlar da çok iyi. Aklıma gelmeyen bir sürü isim vardır. Hani çok iyi gruplar çıkıyor abi. Onları da elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum hep.
Peki o zaman o beni biraz şaşırtmıştı.
Hı hı.
Kolunda bir 80'li yıllar idolü olan Billy Idol'ın dövmesi var.
He, evet, aynen. Şurada hemen.
<laughs> O nasıl oldu?
Abi ben çok seviyorum Billy Idol'ı.
Ya 80'ler ruhu da var sende.
Yani tabii çok dinliyordum. Eskiden çok daha fazla dinliyordum 80'leri. Sonra uzaklaştım o glam rock kafasından ama çok dinlediğim, çok sevdiğim sanatçılar var. Hani Billy Idol da bence hem frontman olarak hem songwriter olarak hem de ikon olarak çok büyük bir isim. Beni de çok etkilemiştir. Ya herhalde hayatımda en çok dinlediğim şarkı da Rebel Yell'dir yani.
O da 80'lerde 70'lerin ruhunu yaşatanlardan biri olduğu için tabii.
Evet. Kesinlikle. O Jim Morrison'ın birazcık devamı daha steroidlisi gibi böyle Elvis, Jim Morrison frontmanlik ve vokal tarzı olarak ben hep ona benzetirim. Yani o yırta yırta söylemesi çok olan bir şey değildi. Çünkü 80'lerde herkes çok tiz. Billy daha böyle çiğ bir şekilde şey yapıyor, şarkı söylüyor. Çok hoşuma gidiyor benim.
Sosyal medyayla aran nasıl Batu? Çünkü sosyal medyaları çok iyi takip ediyorsun. Takip etmekle kalmayıp yani onu müzikal kariyerine de bir şekilde sokmuşsun. Çünkü oradan tanıştığın insanlar, referansların, yazıştıkların ciddi referanslar var.
Abi sosyal medyayı böyle onunla bir nefret ve aşk ilişkim var onunla. Çünkü sosyal medyanın fazlası beni çok geriyor. Çok anksiyete yapıyor beni artık. Özellikle günümüzde sürekli tatsız bir şey olduğu için hep hemen karşında ya o böyle açtığın anda ve seni kilitliyor. Ondan hiç mutlu değilim. Sosyal medyayı sadece post atacağım zamanlar, gönderi paylaşacağım zamanlar kullanmaya özen gösteriyorum. Son birkaç aydır. Çünkü beni çok zorluyor ama tabii ki yeni kapılar açması için, yeni insanlarla tanışmak için ve her şeyden önce müziğini paylaşabilmek için şu an kullanman gereken bir uygulama.
ağı diyeyim. Ama hala hangisini tercih ederdin deseler ben sosyal medyasız bir dünyayı tercih ederdim. Yani sosyal medyayı iyi kullanıyor olmam benim bu düşüncemi öldüren bir şey değil. Ben o insan değilim yani. Her an telefon elinde sürekli bir şey çek falan. O adam değilim ben.
Neyse ki sen sosyal medyayı kullanıyorsun. Yani sosyal medya tarafından kullanılanlardan birisi değilsin. <laughs> Evet.
Umarım değilimdir abi yani.
Onu yapmayı becerenler zaten sosyal medyayı kullanıyorlar.
Evet.
Yoksa sosyal medya onları kullanıyor.
Evet maalesef.
Şimdi bir de Muscle Shoals'ta Fame stüdyolarında kaydettiğim bir EP var.
Hı hı.
O nasıl gerçekleşti?
O da benim Amerika seyahatim sırasında birkaç tane akustik biz gig yaptık, konser yaptık gitaristimle. Sonra işte o da Lucy'nin fikriydi. Lucy benim resmen Amerika'daki bütün müzik işlerime bakıyor şu an sağ olsun. O da dedi ki seni bir Muscle Shoals'a götürmek istiyorum ben. Çünkü orası hani hakikaten Amerikan müziğinin başladığı yer gibi anılan bir yer. Çok tarihi bir yer, çok tarihi albümlerin kaydedildiği işte Allman Brothers'ın kurulduğu stüdyo Fame Records mesela. Dedi ki böyle bir şey yapalım mı? Bir kayıt yapalım mı? Yapalım. Ne kadar? İşte okey, verilebilecek bir şey. Türkiye'dekinden aşırı fazla bir şey değil. Hadi yapalım bunu dedik. 3 saat gerçekten hani böyle Aretha Franklin'in, işte Allman Brothers'ın, Lynyrd Skynyrd'ın, Rolling Stones'un kayıt yaptığı odada abi adamlar her şeyi aynı tutmuşlar. Yani şu koltuklar, işte mikrofonlar, odanın kokusu var. Hakikaten zaman makinesi gibi. Yani seni olmadığın bir zamana götürüyor. Aynı bırakmışlar adamlar. O kadar etkilendik ki tüylerimiz kalktı yani girince. Orada 3 tane akustik şarkı kaydettik. Onu da yayınlayacağız işte ve o da benim için acayip bir deneyimdi. Ona ben deneyim olarak bakıyorum. Çok keyifliydi yani.
Peki bu kadar böyle senin yurt dışı bağlantıların var, gidiyorsun geliyorsun, bayağı aktifsin bir sürü yerde. Bu zaman zaman tekrar böyle İngilizce şarkı yazmana sebebiyet verebilir mi?
Kesinlikle verebilir. Zaten Simon'la yayınladığımız ilk şarkı birazcık hani o benim için o fitili ateşledi. Şimdi yeni bir albüm aşamasındayım abi. O sanırım Haziran gibi çıkacak. Haziran'da o albüm yayınlandıktan sonra zaten ben psikolojik olarak da kendimi tamamen hazırladım. Ufak bir ara vereceğim. Bir İngilizce ne yapıyorum, ne yapabiliyorum? Çok istiyorum çünkü benim hani bütün gençliğim, çocukluğum o tarzı dinleyerek geçti. Şimdi artık hem hala birazcık gencim hem de tecrübeliyim artık. O ikisini bir harmanladığım bir iş yapmak çok istiyorum açıkçası. O yüzden dediğini yapacağım.
Batu, senin yaşın genç ama ruhun çok tecrübeli.
Sağ ol abi.
Yani senin müziğini dinlediğimiz zaman Ankara'daki ortak dostumuz Bülent Seyitdanlıoğlu da aynı görüştedir tahmin ediyorum. Yani sen bizim kuşağın dinlediği ve ruhunun kabardığı şarkıları kendi jenerasyonundan bize veren az sayıdaki insandan birisin.
Canım benim. Çok sağ ol abi. Sizden duymak çok mutluluk verici.
Şimdi tabii devir değişti. Single dönemi. Artık single'ları tek tek yayınlayıp sonra onları bir araya getirip derleyerek albüm formatına çeviriyorlar.
Evet.
Senin önündeki iş ne bu konuda?
Şöyle, şimdi bir 13 şarkılık bir Türkçe albümüm var. Daha önce yayınladığım single'lar ve birkaç yeni şarkıdan oluşacak o. Sanıyorum Haziran, Temmuz gibi tamamlanmış olacak. Ama dediğin gibi artık single dönemi olduğu için şey yapmak birazcık sıkıntılı olabiliyor. 3-4 single yapayım, üstüne de 8 tane yeni şarkı ekleyeyim diyorsun. Ama maalesef hayat o kadar hızlandı ki artık kimsenin oturup bir albüm deneyimini yaşayacak zamanı kalmadı. Tabii ki çok güzel bir azınlık var bunu yapan ama bu artık genel dinleme alışkanlığı olmaktan çıktı. Çok acı verici bir şey bence bu müzik dünyası için. Umarım buna geri döner zaten bir yerde. O yüzden benim böyle bir bol single ardından bunların birleştiği bir albüm şeklinde bir planım var. Böyle bir şey düşünüyorum.
Ama sen arada boş durmadın. Bir de cover kaydettin değil mi? Bir de o yayınlanacak.
Evet, aynen abi. Onu da yine ben Alabama'dayken orada Flobama diye bir şey vardı, sanat lisesi vardı. Lise dediğime bakma, inanılmaz imkanları olan bir devlet lisesiydi. Onlar şu an Muscle Shoals'un yani o bölgede yapılan en efsanevi şarkıları tekrar kaydediyorlar. Yeni müzisyenlerle ve ben o albümde yer alacak tek uluslararası sanatçı olacağım. Hani onların hepsi Amerika'dan. Ben Türkiye'den oraya gittiğim zaman canlı şekilde kaydettik. Orada Bob Seger'ın Old Time Rock'n'Roll'unu kaydettik. O kayıtta da piyanoyu orijinal kayıtta çalan Randy McCormick çaldı. Bayağı işte o dın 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 onu çalan adam çaldı. O da acayip bir deneyimdi. Canlı kaydettik onu da.
Parçayı sen mi seçtin, onlar mı teklif etti?
Onlar seçti, onlar teklif ettiler.
Onlar teklif etti. Tamam.
Ya birkaç <laughs> yani onu uygun buldular.
Senin ses rengine, söyleyiş tarzına belki
Ben de severim. Onu da çaldık yıllarca. Aa ne güzelmiş diye atladık. O da çok güzel bir deneyimdi. Öyle bir şey var.
bu plak olarak çıkacak mı?
Evet, bu plak olarak yayınlanacak. Tabii bu Amerika'da çıkacak plak olarak. Ama ben Türkiye'ye sana bir tane hediye etmek için getireceğim. Bir sonraki gidişimde.
Çok teşekkür ederim. Ama ben plak konusunda biraz doyumsuz olduğum için sadece bunu değil, Haziran'da çıkacak olan albümün de plak <laughs> olarak basılmasını çok isterim.
Tamam. Okey. Umarım, ben şu an gerçekten bilmiyorum hani plak basmak işte kaç tane basılıyor, nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. En son 9 sene olduğu için yapalı. Bununla ilgili programdan sonra sana soracaklarım olur benim de.
Muhakkak çünkü yani bir Heavy Sky var ama bir Batu Akdeniz plan olmasına şiddetle ihtiyacımız var.
Hı hı. Çok isterim abi tabii ki. Ne güzel olur.
<laughs> Batu, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok şahaneydi.
Sağ olasın.
Çok sağ ol soruların için.
D&R'la plak sohbetlerinde bir bölümü daha tamamladık. Haftaya görüşmek üzere.